Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde tavuklu ve makarnalı bol sebzeli bir makarnalı tavuklu makarna yapacağız arkadaşlar. Öncelikle malzemeleri size göstermek istedim arkadaşlar. Biraz maydanoz, makarna, beş yüz gram veya ondan biraz daha az tavuk arkadaşlar. Yeşil biberimiz ve soğan, biraz sarımsak arkadaşlar, tuz, chopped tomato yani hazır tomato arkadaşlar, domatesin hazırı, ezilmiş kesilmiş. Biraz pul biberi, biraz da yağ atacağız arkadaşlar. Tencerelerimiz de hazır. Bunda tavuk kızartacağız. Bunda da makarnamızı kaynatacağız ama sıcak suyla. Ben şimdi onu size göstereceğim arkadaşlar. Başlamadan önce malzemeleri göstermek istedim. Hadi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, başlayalım dedim. Şimdi arkadaşlar biraz makarnamızı kıracağız. Biraz makarna içine atalım. Kaynamış suyun içine atacağız arkadaşlar. Şimdi biraz sıcak su da ona ekleyelim. Böyle iki kişilik yapacağım arkadaşlar. Ona göre malzemeyi böyle tahminince atacağım arkadaşlar size. Siz de öyle yapabilirsiniz. Kişi sayısına göre atarsınız arkadaşlar. Biraz sıcak su boşaltayım üzerine. Kaynamış su. Makarnamızın kaynaması için. Arkadaşlar beş on dakika sürecek. beş üstü on altı yani diyebiliriz. Evet arkadaşlar, biraz biraz daha makarna atıyorum. Çünkü o yeterli değil. Evet, makarnamızı da şimdi biraz azıcık biraz daha atayım arkadaşlar. Biraz makarna daha atayım. Şimdi makarnamızı kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Biraz da bol sulu olsun. Bol sulu olmasının bir zararı yok arkadaşlar. Makarnamızı da ayarladık arkadaşlar. Şimdi tavuğumuzu ayarlayalım arkadaşlar. Ocağımızın altını açtık. Size daha yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz tavukları atalım. Arkadaşlar yağ attım. Şimdi biraz tavukları da içine attık. Evet, tavukları da içine attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaşığımızı da yanımıza alalım, ne olur olmaz. Arkadaşlar az bir şey kızarmasını bekleyeceğim. Ondan sonra malzemeleri teker teker ekleyeceğim ve size göstereceğim arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Biraz az bir şey kızarmasını, ondan dolayı tekrardan size göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an tavuklarımız da iyice kızardı. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. İstediğimiz kıvama geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yarım soğan, yarım adet soğan. Soğanın yarısı. Evet arkadaşlar, soğanı ekledik. Biraz bir bu adet de yeşil, yeşil biber arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Onu da ekledikten sonra arkadaşlar biraz daha az bir şey sarımsak arkadaşlar. Bir diş sarımsağımızı da ekledikten sonra arkadaşlar az bir şey karıştırayım, kızarsınlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar o kızardığı sürece biraz az bir şey tuz atacağım. Fazla değil. Arkadaşlar biraz kızarmaya bırakacağım. Kızardıktan sonra e, domates sosumuzu atacağız. Ondan sonra da maydanozumuzu, biraz maydanoz var. Ve biraz da pul biberi var arkadaşlar. Kırmızı pul biberi. Onu atacağız. En sonunda da makarnamızı atıp karıştıracağız arkadaşlar. Makarna ve makarnanın da biraz suyu. Neyse biraz kızarsın arkadaşlar. Ondan sonra devamını ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, tahminimce biraz iyice kızardı. Şimdi biraz e, domates sosundan atacağım arkadaşlar. Fazla değil. Bu kadar yeterli. Biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar biraz da pul biberi atmayı düşünüyorum. Az bir şey, az bir şey de pul biberi. Fazla değil. Tamam, bu kadar güzel bence. Biraz karıştıralım arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Evet arkadaşlar. Rengi de bayağı bir hoş görünüyor. Ben buna biraz da şimdi maydanoz atarım arkadaşlar. Maydanozumuzu da attık. Biraz karıştırayım arkadaşlar. Maydanozlar da bitsin, karışsın.
Evet arkadaşlar, biraz kızardıktan sonra ondan sonra makarnamızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz, ama biraz kızarmasını bekleyeceğim. Böyle bir iki üç dakika. Ondan sonra makarnamızı attıktan sonra bir beş dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra yemeğe hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı da ekleyeceğiz. Makarna da gördüğünüz gibi bayağı kıtır kıtır kaynıyor. İkisi de bayağı güzel kaynıyor. Makarnanın derecesini düşürüyorum arkadaşlar. Ondan sonra alayım. Suyuyla beraber yemeğin için arkadaşlar. Bayağı gördüğünüz gibi bazı arkadaşlar sonra karıştırıyor ama biz kaynarken karıştıran daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz ikisini beraber biraz kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü biraz suyu fazla gibi görünüyor. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bol sebzeli tavuklu makarna. Evet arkadaşlar, biraz biraz kızarmasını bekleyeceğim biraz ve kaynamasını beş dakika, ondan sonra hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an makarnamız hazır. Görüyorsunuz, ben şimdi onu tabaklara koyacağım arkadaşlar. Sizin de görmenizi istiyorum. Bol sebzeli makarnalı tavuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, lezzetinden geçilmiyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Harika, lezzetli, bol makarnalı, bol tavuklu ve bol sebzeli tavuklu makarna arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olup bize destek verirseniz ve beğeni de yaparsanız seviniriz. Teşekkür ederiz. Videolarımızı izlediğiniz için sağ olun, var olun.